Herkese selam dostlar. Bugün yine bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Bugün Skyrim'de balık tutacağız arkadaşlar. Yeni e, versiyonun getirdiği bir şey bu. E, Anniversary Edition'ın e, bize sunmuş olduğu yeniliklerden bir tanesi. Balığı biz nasıl tutacağız? Hemen onu göstereceğim size. Biz şu an neredeyiz? Hemen bakalım. Ee, Helgen'dan kaçtığımızda, hani bir yol tarifi olarak söylüyorum. Ee, burada muhafız taşlarını görmüştük ilk. Bu muhafız taşlarına hızlı seyahatle gelip hemen muhafız taşlarının altındaki şu balıkçı teyzemize geliyoruz. Evet, bu burada zaten sürekli balık tutuyor. Ee, balıkları falan asmış buraya gördüğünüz gibi. Onun haricinde ee, burada bir olta var. Bu oltayı alıyoruz. Ayrıca burada bir balıkçılık kitabı falan var. Oltayı aldıktan sonra silahlardan oltamızı kuşanıyoruz. Evet, bir silah gibi çekti bizim adam bunu. Sonra buradan balık yemi aldığımız zaman direkt bizi şey atıyor. Tips, yani e, ipuçları veriyor bize nasıl yapacağımıza dair. Hemen anlatacağım size onları. E, attıktan sonra e, olta oynamaya başlıyor yavaş yavaş. Ve oltanın ucu bükülmeye, zorlanmaya başladığı zaman E'ye basıyoruz. E, ve bir balık yakaladık. Nehir kızı diye bir balık. E, tekrar deneyelim. Atıyoruz. Hafif zorlanmaya başlıyor. Sanırsam ne kadar erken basarsak ee, o kadar değerli bir balık çıkıyor herhalde. Oyunun mantığı. Gördüğünüz gibi erken çektik. Hiçbir şey çıkmadı. O oltanın ucu bükülmeye başladığı anda bizim teyze bir saniye önümüzden geçmezsen basmamız lazım. Şimdi değil. Bu fake gibi yapmış oyunun yapımcıları bunu. Baktık. Evet, biraz daha erken bastık. Pogfish diye bir balık geldi bize. Devam edelim. Attık oltamızı. Bakıyoruz.
Hafif bir zorlama oldu. İkinciden sonra oluyor genelde. Evet, yine nehir kızı. Nehir kızı ortalama bir değer diye düşünüyorum. Hemen atalım bir tane daha. Her oltayı atarken bir ekran kapanıp açılıyor. O genel bir şey. Ve balıkçılıktayken sağa sola bakamıyoruz. Bu da oyunun kısıtladığı bir şey. Evet, biraz geç çektik ve bir çöp çıkardı bize. Fener diyor. Ee, devam edelim. Bir tane daha balık tutalım ve size başka bir şey göstereceğim. Geçen gün Irmak Koru'nda gezerken tüccarla bir muhabbetimiz oldu. Ve evet, yine nehir kızı geldi. Ee, tüccarla konuşurken e, tüccar dedi ki bana, bende dedi bir harita var dedi. Allah Allah abi dedim, göster bakayım şunu. Irmak Koru'ndaki şu tüccar, tüccarı göstereyim size. Tüccarda e, nerelerde balık tutulabildiğinin haritası var. Biz bu haritayı şuradaki Irmak Koru tüccarı, evet buradaki, o ne lan? Ha evet, şu anda kapalı olduğu için girmiyoruz. Neyse, buradaki tüccardan aldık. Hemen haritayı göstereyim size. Ee, kitaplar. Evet. Fishing Map. Burası Skyrim'in haritası. Ve ee, biz en alttaki çarpıdaydık sanırsam. Valla oralarda bir yerdeydik. Şimdi e, diğer neredeyse o şeyler, e, diğer balık tutan yerlere bir gidelim isterseniz. Hemen nerede olduklarına şöyle bir Skyrim haritasında dağlardan yola çıkarak artık ee, bir bakalım. Haritaya basalım. Ee, şimdi o yerde şurası gözüküyor. Ee, biz burada aynen şurada bir yerde biz balık tuttuk. Ama bura işaretli değildi. Şurası, şuralarda bir yerde işaretli. Dağın, büyük dağın eteği gibi böyle. Ee, aynen. Şu iki dağın arasında bir yer işaretlenmiş. Ee, oraya doğru gidelim. Bakalım nehrin kenarından.
Orada balık yemini nasıl bulacağız? O da meçhul. Daha önce tuttuğumuz balık... Aa, burası işte. Aa, evet. Zaten böyle düzenler kurulmuş buralara. Evet evet. Doğru. Her yerde bakın gördüğünüz gibi e, oltalar mevcut. Mesela rastgele şuradan geçerken denk geldiğinizde direkt balık tutabiliyorsunuz ve bu oltayı almaya kimse almanıza karışmıyor. Çal filan demiyor yani. Hemen tutalım balığımızı. Burada belki farklı bir tür çıkabilir. Ee, hafif akıntı var. Hemen çektik. Bir şişe geldi. Çok kirli arkadaşlar buralar yani. Skyrim Belediyesi her zaman söylerim. Biraz bu dereleri falan temizlemesi lazım. Kokuyor. Ee, evet. Daha değerli bir balık tutalım derken elimizde kaldı. Burada refleks biraz daha önemli diye düşünüyorum. Oltanın ucu büküldüğü anda E'ye bir sürü basmamız gerekiyor. Şimdi gelecek. Bastık. Evet. Brook Bass diye bir balık geldi. Devam edelim. Bir balık daha tutup diğer yere geçeceğiz. Hemen bakalım. Bazen ilk seferinde geliyor. Bazen birkaç kere vuruyor. Sonrasında geliyor. Bir kere vurdu. Bir kere daha vurdu. Bir kere daha vurdu. Sağlam bir şey mi? Çektik. Yenge <laughs> yengeç çıktı. Evet. O da güzel. Neyse. ikinci yer burasıydı. Ee, şu diğer haritadan devam ettiğimizde ee, şuralarda bir yerde var. Oraya nasıl gideriz? Hemen bakalım. Şu dağın şuralara denk gelen bir yerde. Haritaya göre mesela işaretleyelim şurayı. Şuradan oraya doğru gidelim. Evet, çiftliğe ışınlandık. Işınlanmadık. Hızlı seyahat ettik. Oradan devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, haritanın gösterdiği yere doğru. Nirnot'u alalım.
Nirnotu ne yapımı için kullanılıyordu? Hemen bakalım. Onu da malzemelerden Nirnotunu yiyelim. Yedik. Sağlığa zarar verme etkisi Nirnotunda tespit edildi arkadaşlar. Biz kendimizden anladık bunu yani. Biz yiyoruz ve bize ne etki gösteriyorsa biz bunu not ediyoruz ve artık Nirnotunu baktığımız zaman altında sağlığa zarar verme etkisi yazıyor. Yani zehir yapımında artık Nirnotunu kullanabiliriz. Bu da bir dipnot. Evet. Burayı keşfettik. Hızlı seyahatler için keşif önemli. Muhafızlar burada devriyede.
Forming a Dawn Guard.
Şunları toplayalım.
Vampire hunters.
Ne oldu? Bir şey gördüler. Oo, o ne lan? Gitti. Kimse vuramadı ve şey uçarak gitti. Neyse. Bizim ee, balıkçılık yeri. Heh, şurası herhalde bak. Orada bir yer var. Orada yengeçler de var. Ee, ne? Ben yanlış mı gördüm ya? Orada bir şey var ama. O aslan lan o. Keskin diş. Buralarda bir yerde bizim balık tutulacak yer olması lazım bir tane. Haritada gösterildiğine göre. Biz tam olarak neredeyiz şu anda? Bu e, nehrin kırıldığı noktayı işaret ediyor. Yani şurası herhalde ya. Taşı diyelim. Şuraya bir gidelim. Tam nehrin kırıldığı noktanın biraz üstü gibi gözüküyor ama bakalım. Biz neredeyiz? Nehrin kırıldığı nokta. Biz oradan geldik zaten. Biraz üstü. Şurası mı yani? Şöyle yapsak. Bir saniye. Hayır, şöyle kaldır diyelim. Şurası. Aynen. Nehrin kırıldığı noktanın biraz üstü orası. Gidelim bakalım. Valla bu balık tutulacak yer burada yok. İşaretlenen yere gittik ama bulamadık maalesef. Ee, bir diğeri de şuralarda bir yerdeydi. Hemen bir saniye. Şeyden bakalım.
Kitaplar. Fishing map. Şu ortadaki hmm, dağın, tek dağın sol üst çaprazında kalıyor biraz daha. Orada bir su birikintisi görürsek oraya doğru bakacağız. Mesela şurası değil, şurası tek dağ dersek buralarda bir yerde taşı diyelim. Mortal adlı yere ve üçüncü işaretlenen konuma balık tutmak için hemen nereye işaretlemişiz? Ecel çanlarını toplayalım. Şu tarafta bizim işaretlediğimiz yer. Mortal dediği yer burası mı? Burası da küçük bir kasaba gibi. Ee, sanırsam üçüncü yerde tırt ya da ben bulamadım, bilmiyorum. Çok da önemli değil. Hemen gidelim biz ilk yerimize. İlk yer nerede? Oltamızı elimize alalım. Silahlar da geçiyor bu arada. Bu nedir ya?
Huh?
Attık oltamızı.
I've been hunting and fishing in these parts for years.
Hadi geliyorsun. Derya kuzusu geldi.
It's not like my poaching is hurting anyone. The Jarl can hardly eat every deer now, can he?
Nehir kızı. Kötü. Atalım bir daha. Bekliyoruz. Tetikteyiz. E'ye çok basmamız gerekiyor. Yine nehir kızı. Atalım. Burada bu çıkıyor demek ki. Çok da bu ejderhaya benzeyen falan ee, balıklar var. Bunlardan çıkmıyor. Çünkü biz zamanlamayı mı bilemedik bilmiyorum. Üçüncü fake attı bize. Sağlam bir balık tutalım şuradan hadi.
Geliyor. Evet. Basılı tutunca da olmuyor. Çok basmamız gerekiyor E'ye. Bekliyoruz. Geldi. Evet. Boş şarap şişesi.
There's enough for all of us if you aren't greedy.
Teyze çekilirsen ee, balık tutacağız. Teyzenin oğlum bakış bakış değil ha. Teyze.
Need
O değil lan. Oğlum bu nasıl bir şey?
Yes?
Baka bak. Herifle konuşmaya başladı.
Need something?
Uçuracağım seni. Gölete göreceğim need something'i. E'ye basıyorum. O da üstüne alınıyor. Hadi geldin. Oo, evet. Daha az önce elimizle yakaladığımız balık. Nehirde zıplayan balıkları E'ye bastığımız zaman kelebeği yakaladığımız gibi yakalayabiliyoruz. Envantere atmak için bunlar önemli. Hemen nehir kızı yaramaz.
There's enough for all of us if you aren't greedy.
Attık bakalım oltamızı. Geldi. Çizme. <laughs> Buradan efsanevi bir şeyler gelir mi ki ya?
Need something?
Bir süre çekmeyip bakalım ne gelecek. Bunları denemek lazım. üç saniyeye kadar sayacağım. bir, iki, üç. Maşa. Aynen. Atalım. beş saniyeye kadar sayalım bu sefer. iki, üç, dört, beş. Troll <laughs> kuru kafası geldi. Yani çeşitli çeşitli şeyler. Bu sefer yedi saniyeye kadar çekmeyelim bakalım. iki, üç, dört, beş, altı. Evet, yedi saniye çekmeyince kaybediyoruz yemi. altı saniye tam son demlerinde çekmiş olalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine maşa geldi. Çok da öyle efsanevi şeyler çıkmıyor. Onun için daha büyük, daha güzel bir balık gelmesini istiyorsak bizim ilk gelir gelmez çekmemiz lazım. Çekelim. Yine maşa geldi. Garip. Attık bir daha. Ee, bekliyoruz ama gelen giden var. Testi eklendi. Evet, balık bitti herhalde. Çöp topluyoruz. Oyun yine de bizi boş, boş geçmiyor. Helal olsun yani. Çektik. Maşa. Maşalar ağır tabi. Koşabilmek için fazla ağırlık taşıyoruz. Oo evet. Şişeler. Bir nehir kızı geliyordu ama artık o da gelmiyor. Evet. Honet, Ancient, North, Mage. Yaramaz. Atalım bir daha. Çeşitli silahlar geliyor. Yine maşa geldi. Kaç tane balık tuttuk da ya. Bize artık şey gelmiyor. Balık gelmiyor. Fener geliyor. Bir şeyler geliyor. Herhalde bir süre beklememiz mi lazım? Şişe.
I've been hunting and fishing in these parts for years. It's not like my poaching is hurting anyone. The Jarl can hardly eat every year now, can he?
Teyzenin de canı sıkılmış. Çene çalacak birilerini arıyormuş.
I've been hunting and fishing in these parts for years.
Bayağıdır balık tutuyorum falan diyor. Yine şişe geldi.
There's enough for all of us if you aren't greedy. It's not like my poaching is hurting anyone. The Jarl can hardly eat every year now, can he?
Bekliyoruz. Çizme geldi. Buradan artık balık gelmiyor. Ee, biz gidelim. Şu ırmak korunun şuralarda bir tane daha vardı. Ee, buraya E'ye bastığımızda direkt balık tutmaya devam. Orada bir kıpırtı var suda en azından. Biraz da buranın çöplerini toplayalım ha. Hadi gelecek mi? Güzel bir balık. Geliyor. Vuruyor şu an. Oltanın ucunda. Çek çek çek. Evet. Farklı bir balık. Arkadaşlar balık tutma bu şekilde. Ee, yani daha erken bastığımızda daha güzel balıklar geliyor. Daha geç kaldığımızda herhangi bir eşya, nesne, bir şeyler çıkıyor. Çıkmamazlık olmuyor. Eğer hiç basmamazlık olursa hiç yani en azından bir meşale olsun, maşa olsun bir şeyler atıyor oyun. Ama çok önemli değil yani. Ağırlıktan başka bir şey değil. Ee, bizi takipte kalın arkadaşlar. Bu tip videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.